Polis kontrol noktası var. Merdivenlerden indiniz, yeni bir kontrol noktası daha var. Anlatarak ilerleyelim. Buradan indik, bir kontrol noktası tekrar aşağıda. İşte orada kimliklerinizi gösteriyorsunuz. Az önce biz de bize verilen o akreditasyon kartlarını göstererek içeriye girebildik. Yürümeye devam ettikten sonra ise birçok farklı kontrol noktası daha o noktaya oluşturulmuş durumda. En son artık Harem-i Şerif'in içine doğru ilerlendiği dakikalarda bir etten duvar örüldü oraya. İşte o noktada da Müslüman olduğunuzu kanıtlamanız, yani pasaportunuzu, kimliğinizi göstermeniz gerekiyor. Ardından içeriye girişler başlıyor. Cuma namazına tekrar söyleyelim, bakın 30 bin kişi aynı anda namaz kılabiliyor Mescid-i Aksa'da. 30 bin kişiye izin verilecek mi? Bizim gördüğümüz şu an itibariyle en azından sadece Şam Kapısı üzerinden söyleyeyim. Bir yandan Aslanlı Kapı'dan da girişlerin olduğunu söylemiştim. Bizim gördüğümüz şu anda buradan 100-150'ye yakın insanın geçtiği, bir yandan da tabii gerginlikler yaşanıyor zaman zaman. O üstteki kontrol noktalarından herkesin geçişine izin verilmiyor. Şüpheli gördükleri neye istinaden, tekrar altını çizeyim, neye istinaden şüpheli görüyorlar bilmiyorum.